Aga ne yaptım ben? U kanka.
Kanka galiba patladık.
Ben kırdım. Ben kırdım. Umarım patlamayız. Umarım pat patladık.
Biz kırılmadık hala.
Ama videoda çok felaket bir şey yaptım ben. Hop öldüm. Ben Sirius. Sizlerle beraber bugün Minecraft'ta e, sadece el kullanarak Bedwars oynamaya çalışacağız. Yanımda Alptekin Aga var. Agacım hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
E, Agacım nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim agacım. Bugünlerde gençler e, artık Meetup videolarını çok fazla çekmeye başladım. O yüzden dedim Alptekin Aga'ya, agacım bir Bedwars videosu patlar mı dedim. O da çok iyi olur dedi. Sağ olsun beni kırmadı, geldi videoya. E, evet.
Ama bu videoda ne yapacağız? Söylemen lazım bak, ne yapacağız bu videoda?
Evet gençler, bu videoda e, sadece el kullanarak, sadece el kullanarak yanlış duymadınız, Bedwars kazanmaya çalışacağız. E, daha önce yapıldı mı bilmiyorum ama e, deneyeceğiz yapmayı. E, umarım başarırız diye düşünüyorum. Bence başarırız aga. Ben seni gözlüklerinde o başarıyı gördüm şu an.
Bu arada ben senin kırmızı gözlerine bittim. Sen yaparsın.
Benim gözlerim
Ben sana bırakıyorum. Ben oturacağım oyunda zaten.
bence de kazanırız diye düşünüyorum. O zaman aga sizleri daha fazla bekletmeden e, oyuna geçelim hemen. Görüşmek üzere. Evet gençler, ilk parttan hoş geldiniz. E, agacım hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum, hoş buldum. Kanka şimdi bak ne yapalım biliyor musun?
E, ne yapalım?
Ben bir tane T N T alıyorum buradan.
Tamamdır.
Sen bir tane su al. İstersen gapple almadıysan.
Tamamdır. Yok. Su aldım, bir de blok aldım.
Tamam, çok iyi.
Kırmızılar bize doğru geliyor.
Sen tamam, sen bir yol yap yavaştan.
Tamamdır.
Ben bir tane şey alayım. Yün. Kıracağım. Kasya'da.
Hop şöyle yukarıdan gideyim.
Geliyorum arkandan. Yatağı da kap birazcık. Olmaz.
Bir tanesini düşürdüm aga.
Çok iyisin. Geliyorum ben de arkandayım hemen. Direkt atlama istersen biraz bekle.
Ee, ilginç bir şey yaptım ama orada.
Arkandayım.
Ee, sende T N T mi var?
Aynen bıraktım bile.
Aman düşme. Ama ya, yanlış yere bıraktım biraz. Hop. Çok iyi.
Kırdık. Hadi öldür.
Düşürdüm.
Ama orada kılıç kırdım bir tanesini ama <laughs> yanlış.
Hop. Abi laga girdi. Nasıl bir tanesi ölmedi? Adam ölmüştü. Adam geri canlandı.
Öldüremedin mi? Hadi be. O nasıl oluyor?
Abi adam ışınlanarak geliyor. Adam ışınlanıyor. <laughs> Bu ne? Abi videoda görürsün.
Selamünaleyküm.
Felak.
Onları.
Abi bildiğin herif Speedhack gibi üstüme koşuyor.
Ben onları yok etmeye gidiyorum kanka bak.
Adam dalga geçiyor. Ha yok. <clears throat> O değilmiş. Herif Speedhack gibi lan, bu ne böyle? Geliyorum aga ben de arkadan. Hop.
Aa gidiyor bu.
Hop. Abi tüh. Düşseydi o iyiydi.
A, hile bu hile hile. Ne sprey oğlum bayağı hile.
Ciddi misin?
Evet.
kırk üç O P bayağı çok şey yapıyor. Ee, evet evet bunlar hile.
Benim V S attığım, beni öldüren kişi kanka bayağı hile yani. Işınlandı adam uçtu hatta ne ışınlanması.
Evet evet. Lad, e, Ladre West ismi. Gençler videodan vereyim.
Aynen öyle.
Report atarsanız bunu da gördünüz zaten videoda. Çok iyi olur. O videoda hile denk geldi ya. O kadar oynarım de, hile denk gelmez. Abi de hileli kesemezler şimdi bak.
Bu arada öldüreceğiz biz onları ya.
Abi bir yandan vurabilsem. Hadi.
Ben de üstten sıkıştırıyorum.
Öldürdüm. Öldüremedim.
Helalsin.
Gitti. Gitti bu sefer. Hile kaldı. Ama bu adam ışınlanıyor.
Biz onu nasıl öldür
Bu adamı çok zor almamız.
Kanka ışınlanma değil, bu adam uçuyor direkt. Şurada blok vardı ya, gel göstereyim istersen.
Aa, aa fark etmedi, fark etmedi.
Adam
Hadi. Oha! Oha!
Bak, bak bak gördün mü? <laughs>
<laughs> Knockback de almıyor. Oğlum knockback almıyor.
Kanka biz buna bu arada kılıç kullanalım bence, ne diyorsun?
Bence de buna kılıç bu hak etti yani. Gençler yapacak bir şey yok yani ben de.
Buna direkt gireceğim ben.
Bu hak etti biraz. Bu biraz hak etti. O yüzden bunu kullanacağız maalesef.
Ya bak ben mesela da aynı adamın yanındaydım. Aşağı atladım. Adam ne yaptı biliyor musun? Böyle zıpladı altı blok yukarıya fırlattı direkt. A, ölüyordum.
Abi herifin şeyi hilesi çok iyi ya.
Kanka amacın videoda kışkırtma falansa söyle bak başta.
<laughs>
<chuckles> Ölüyordum ben.
Kolay bir şekilde keserim ben şimdi.
Arkadaşım info veriyordur büyük ihtimalle ya.
Umarım ışınlanmaz gene. Duymadı. Haberi yok. Kanka challenge'a devam ettim. Elle öldürdüm.
Helal olsun.
Hiç kılıç kullanmadım.
<laughs>
<laughs> Kanka videoda görmen lazım orayı. Çok iyi gittin. Bir anda böyle sağa doğru kaydın.
Bunu buradan kır.
Ayağın kaymış gibi oldu. Abi ben de kaydım.
Sigarada öldüm. Bir şeyler oldu bize. Ben buradan ortaya gideyim mi?
Evet evet biraz bir... Hani ortaya gidelim. Ee, hem de yatağı opsi yaparız. Ölürsek daha iyi olur.
Aynen bir garanti. Aynen.
Gençler e, abone ve like atmayı da unutmayın. Videonun ortasını söyleyeyim. Değilseniz Alptekin'e de abone olmayı unutmayın. Zaten benden daha fazla tanıyorsunuzdur onu. <laughs> Büyük ihtimal. Şöyle bir gün.
Bence bu video bir yetmiş like gelirse yeniden bir video daha akar yani. Ne diyorsun?
Bence Dag'ı. Hop şöyle ben de ortaya gideyim. Ben genelde çok Bedwars çekmiyorum hacı.
Kanka bir blokta ya.
Şey çekiyorum genelde. U H C Meetup. O yüzden birazcık artık şeyi değiştireceğim gençler. Videoları. Birazcık P V P'nin dışına çıkacağız.
Senin gibi bir oyuncu bu arada bu oyuna gelirse Bedwars'a yakar yıkar yani ortada, o kadar net söylüyorum ya.
Ya benim bir aralar oynuyordum da böyle solo oynuyordum. Takımım yoktu. Böyle iyi oynayan, çok iyi oynayan bir takım arkadaşım yoktu. O yüzden bırakmıştım bir aralar kasıp. Ve bir altı bin puana kadar kastım böyle bıraktım geri. Hoşuma gitmedi pek.
Sana kötü bir haberim var.
Ne oldu aga? Adaya mı gittiler?
Galiba sarı takım ölümsüz olabilir.
Ciddi misin? Evet, sarı takım bayağı dalga falan geçiyor çünkü milletle.
Ya şuna baksana, adamlar Diamond'lara gitmiş, ortaya almış falan filan.
Ee,
Biz bunlara gidelim. Zaten iki tane zümrüt var. Aşağı atayım da adamlar almasın bari.
tamamdır.
Hadi be, keşke bana bir ok verseydin. Şu an var ya pat
Kayda ya. Kayda ya.
Kanka ya, barbarlık yapacağım, köşelerden blok toplayarak yolu tamamlamaya çalışacağım.
Ee, iyi ki gelmişim. Bizim ada kırılıyormuş. İyi ki gelmişim.
Ciddi misin? Kurtarabilir misin?
Kurtardım bile. on altı zümrüt mü?
Sen de.
on altı zümrüt adamdan çıktı.
Ciddi misin?
Elimle düşürdüm. on altı zümrüt çıktı. Ee, ne alayım? Opsi alıyorum.
Kanka istediğini al. İstediğini al. Kafana göre, o senin hakkın.
Obsidyen nerede ya?
Sen var ya benim şu anki fakirliğimi görmen lazım. Yerden adamların koyduğu blokları kırıp yolu tamamlamaya çalışıyorum.
Ciddi misin?
Hala görmediler çünkü beni. Kıracağım onu hatta, çok bilendim adamları.
Kanka ben obsidyenle yatağı şu an tamamen kapattım neredeyse. Evet kapattım şu an. Ee, bir görünmezlik iksiri alayım. Yani kaç emerald kaldı? İki tane emerald kalmış. Bir görünmezlik iksiri patlar. Ee, of çok iyi.
Başardım.
Evet galiba böyle artık kazanacağız gibi. Yani çok büyük konuşmayayım ama
Bence kazanacağız ya. Bu eli bizden.
bence de kazanacağız. Hak ettik yani böyle. <laughs> Şöyle
Gerçekten yani bizim çektiğimizi kimse çekemez arkadaşlar. Bu video like at.
cidden. Abi hacker kestik yani daha ne istiyorsunuz? <laughs> Hız iksiri de aldım. Çok iyi.
Mavi takım. Aa dur lan, mavi takım patlatalım diyordum. Bizim için zaten mavi takım. O zaman griye mi gidiyoruz?
Evet grid'de de tek kişi var zaten. Çok da zorlayacağını düşünmüyorum. Ama turuncular bizi gelip kırabilir mi acaba? Ee, sen misin aga?
Turuncular gerçekten
Evet turuncu bize dönüyor. Turuncu bize dönüyor.
aşağı attı mı?
Ee, dur şu an gidiyorum. Turuncu bize dönsün. Dönsün. Gel bakalım ve. Benim speed'im varken atamayacağım adam yoktur. Gel bakalım. Hemen turuncuları hızlıca bir eleyelim. Güzel, beni fark etmedi. Fark etmiş. Evet ateş topu atıyor. Fark etmiş beni. Evet çok güzel attım elimle. Kanka speed, speed iksiri çok işe yarıyor bu sırada.
Helal olsun. Vallahi var ya sen çok iyisin.
Speed iksiri almamız lazım biraz daha. Bayağı işe yarıyor çünkü. Ee, bizim adaya giden var mı?
Ben tam bir garibanım.
Hop. Şöyle.
Sen neredesin aga bu sırada?
Ben bir yere gidiyorum ama emin değilim nereye gittiğime tam olarak.
Öyle yolun götürdüğü yere.
Aynen öyle.
Ee, şöyle bir su kovası da alalım. Hop. Oha, gri takım da gitti. Kanka yapıyorsun bu işi. Sessiz sessiz tüm oyunu götürdüm valla.
Ustamızdan öğrendik. Usta!
Hop.
Usta! Ah! Hadi git lan artık git. Aa! Adamda bir ping var, görmen lazım.
Ölsün.
Gitmiyor kanka.
Ciddi misin?
Bayağı gitmiyor. Lan git artık.
Hop, adasında mı şu an?
Öldü öldü. Ölmedi. Lan.
Hah, sonunda. G G.
Adamdaki pingi görüyor musun ya?
Evet gençler. Daha fazla böyle e, elle veya challenge'lı videolar istiyorsanız like ve unutmayı unutmayın. Alptekin Aga, sana da geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek.
E, evet gençler, izlediğiniz için teşekkürler. E, değilseniz kanala abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve de bay bay.